Hapsi. Hapsi. Selena geldi galiba. Beni böyle dağınık görmemeli. Canım ya, biliyordum geleceğini.
Merhaba, ben geldim.
Hapsi.
Ah be oğlum, ah be Zülfikar'ım. Boşuna dememişler davul bile dengi dengine vurulur diye.
Anne, biraz kilolu olabilirim ama davulda değilim, tamam mı?
O lafın gelişi öyle. Sana davul diyen yok. Ama niye kendi dengin bir kız bulmadın da zengin kızı yüzünden başını belaya sokuyorsun?
Ya anne bunun zenginlikle ne alakası var? Bu terbiyesizlik ya. Benim yanımdaki kıza sarkan adama ben dalarım. Bu kadar basit.
Bu ne hiddet oğlum? Zengin adamın düşmanı, belası çok olur. Bugün terbiyesizlikten olur, yarın parasından. Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Sonra da şu oğlana açık akıl fikir ver ne olursun.
Kız suçlu değil mi? Gene kız suçlu oldu. Zengin diye kız suçlu oldu değil mi?
Suçlu kız değil, sensin. Bak oğlum, bu pirincin taşı ayıklanır. Böyle böyle yaparsın ayıklanır. Ama senin bu iş giderek sarpa sardığında sen nasıl hayıklayacaksın ha?
Herifi ayıkladım ama. Puh.
Ah!
Ay sen çok hastasın. Yazık sana.
Yok, ben iyiyim. Üşütmüşüm biraz. Siz gittikten sonra biraz uyursam geçer. Hiç önemli bir şey yok.
Aa, ne demek hiç önemli bir şey yok. Olur mu hiç öyle şey? Siz benim okulumun eğitim neferisiniz. Sizi bu durumda bırakıp nasıl giderim?
Bakın, inanın hiç gerek yok.
Aa, olur mu öyle şey? Dur bakayım ateşine. Ay, ay cayır cayır yanıyorsun sen. Geç bakayım şu yatağa.
Ama ben siz gittikten sonra...
Şaşırdın mı? Nereye gideceğim ayol? Ben seni bu durumda bırakıp da gider miyim hiç? Geç şu yatağa, geç geç. Ama bir dakika. Yatak soğuk mu? Önce ben gireyim ısıtayım ister misin?
Yok, çok sıcak. Of, cayır cayır. Hiç gerek yok.
Ha, iyi peki madem. Ben şimdi sana sıcacık bir nane limon kaynatırım. Ardından da çorba yaparım. Hı?
Yapmayın. Ben siz gittikten sonra uyursam iyileşirim.
Uyuyacaksın tabii. Uyandıktan sonra da sırtına bardak çekeceğim. Lok lok bütün virüsleri, bütün mikropları alacağım. Hah, canım benim. Seni iyileştirmeden şuradan şuraya gitmem. Eskisinden bile iyi yapacağım seni. Sen şimdi uslu uslu yat, ben geliyorum.
Aa! Ruj? Fitnat. Fitnat'ın ne işi var burada?